Hello, ben Esrük. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Bir önceki videoda dedim mi demedim mi hatırlamıyorum ama gerçekten sizle oynarım. Konuşabilirim sonunda. Hayatımda en sevdiğim, en güzel korku oyunu Doors'tur arkadaşlar. <clears throat> Tabii bu bana göre. Screech sesimi duydum lan ben. Psikolojim elden, elden gidiyor artık. İkide bir pıs diye duyuyorum. Burada bir şey yok. Zenzey. Ay. E kapıyı anahtarını bulmuş. Ya. Ya göz mü gördüm, bana mı öyle geldi? Duygusal adam. Ben Stick Chase'i geçemiyorum türlü. Ahem. Tehte açtı. Çahalaba. on üç. Dublarım diye gözümü kapat. Ben duyamıyorum. Sesi yükselttim. Lan çıkamıyor. Hı? Ya yeter be. Ya bir oyuna bir söveceğim şimdi. Bir söveceğim.
<coughs> Oradaymış lan. Yok değilmiş. I wanna know, I wanna know, no, no, no. What is love? Aa, buldum. Ee, biraz dikkat edin. Burada iki kere dupe'landım. Neredeyse üç kere galiba, hatırlamıyorum. Ama dikkat edin işte. Korkabilirsiniz. Come. Come. Ben tekrar uyarı yapayım. Şimdi birinci dupe geliyor. Oh. Aha da ikinci dupe geliyor.
Şu an yarım canım kaldı.
Çeyrek hatta.
Allah.
Aha, bildiğim kadarıyla en çok Screech gelen yerlerden biri. Bir Screech gelse ölürüm şu an. Birazdan iki tane Screech gelecek. Bunları korkmayın diye söylüyorum. Yoksa gördüm. Nedense bayağı hızlı gidiyoruz gibi geldi. Burada karanlık odalarda sonra e, Screech gelebileceğini ama pıs diyemeyeceği için böyle yaptım.
Oyun bana yara bandı çıkarmıyor ya. Helal işte. Oha, ikide bir burada çıkıp duruyor. elliye kadar gelip ölürsem küfür ederim. Ay yara bandı, yara bandı, yara yara yara. Yara.
Burada yara bandı değil, süse seviniyorum resmen.
Yara bandı niye çıkmıyor ya?
Buradaki sesi ben de anlamadım. Boş verin. Sesleri çok garip.
otuz az kaldı.
Ne dediğimi anlamadım. Galiba son anda dedim. Şerefsiz ya, dolabı çaldı.
Hayda rinda rinda rirana.
Ne yaşıyorum ben de bilmiyorum.
Kaç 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 yemin.
Dikkat. Birazdan Screech pıs dediği anda gel.
Tekte buldum onu, tekte buldum. Ben buldum ya işte. E bu da. Ya kör oldum. Aa. Şükür. otuza geldim. Hmm, otuz.
Aa, geldi nefret ettiğim yer. Aa, çekmece. Zaten gram canım var. Birazdan Seek jumpscare yapacaktır.
Ödüm koptu. İkinci kapıya mı ulaştım? Lan. Geldim bacım.
Aa, bir revive daha mı var lan? Oha, oyun bana hediye vermiş. Ee, kırkta öldüm. kırk bir. Demek ki kırk birden gideceğiz. Çağla bak, kırk ikiden de gitse öleceğiz. Ee, birazdan Doom Jumpscare yapacak. Şerefsiz oyun. Tahmin edemedim bir kapı daha olduğunu ya. Ben kırka kadar geldim diye kırkıncı kırk birinci kapı sayılmaz. elliye az kaldı. <clears throat> Ben ellide bok gibi oynuyorum ya. Alper araban çıktı, şanslıyız. <coughs> elli yedi. Ay hala hayatımda ilk defa elli ikiye gideceğim inşallah. Bu kız pro gibi gözüküyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. kırk dokuz. Çok güzel. Esas alacağım. Sesim geliyor. Ay. Sağa doğru. Sağ işte, sağ yine soldaydı. Aa, buldum bir tane. Yok abi. Benim kaderim. Benim kaderim Doors değil. Ben ee, video burada bitti. İsterseniz daha fazla Doors videosu çekerim de bana çok korkunç olmayan, çok da zor olmayan, işte kolay olan bir korku oyunu önerin ya.